Let the darkness take control.
Evet arkadaşlar, kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz diyorum tekrardan. Resident Evil dört serisini de artık bitirelim. Ee, yani bu bayağı uzadı abi. Half-Life ikiyi bitirdik. Dying Light'ı bitirdik bunun üzerine. Halbuki daha önce başladık bu oyuna ama ee, bakalım. Bu oyundan sonra artık yeni yeni oyunlara, birazcık daha güncel oyunlara geçmek istiyorum artık ama. Bu arada kanalımız spamda. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Her şeyimiz siliniyor çünkü. Hadi bakalım, bismillah deyip başlıyorum. Evet. Abi bu oyunun en sevdiğim tarafı aslında kale tarafı ama şu anda çok mühimmat sıkıntısı çekiyorum. Evet. Bu kale, bak bu kale Resident Evil Village'den belki tanıdık gelebilir. Hani büyük zombiden, şeyden, zombi demeyeyim de vampirden ee, kaçtığımız yer var ya. Eğer hatırlarsanız. Burası orası abi ya. Ya tıpkısının aynısı hemen hemen. Çok ufak farklar var. Kaleye giriş yeri.
Mister Kennedy.
Hayattayım tabi, ne sandın? Hayır hayır hayır.
Nerede? Açmayalım. Ha! Ben, aa, ben böyle hayal etmedim. Ben kilidi vurmak istemedim. Kilidi vurmak istemedim ki ben adım ona sıktım içindeyken ölsünler dedim. Hala köpüş var ya. Cici köpek. Dostum. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hayır! Çık lan! Bomba! Ya abi Allah kahretmesin ya. Hala köpek var. Bir daha. Hayır! Hala köpek var. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Nasıl hayvanlar mısınız lan? Buradan geldik. Topraktan geldik. Toprağa gideceğiz zaten. Aa, şurada bitki gördüm. Hala köpek var.
Nerede bu köpüş? Tamam tamam, sokacağım ben o girintiye. Thank you. Oo, Ada. Bebeğim.
Put your hands where I can see them.
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
Put them up now.
Ya ben bayılıyorum ya. Bu kadına tek bayılan ben miyim abi? Yani bir oyun karakteri olsa bile çok seksi değil mi ya? Baksana.
Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters.
Leon. Long time no see.
Çok çok uzun zaman oldu.
Ada. So it is true.
True? About what?
You, working with Wesker.
I see you've been doing your homework.
Why, Ada?
Oo, gözlüğe bak.
What's it to you?
Why are you here? Why'd you show up like this?
Huh. See you around.
See you. See you later.
Ada!
Hadi. Hadi bay bay. Edilsin abi, tabii ki edilsin ya. Benim canım çıkıyor buralara gelene kadar. Abi lootlarımızı toplayalım. Bomba, bak bomba gerçekten burada hayat kurtarıyor. Özellikle böyle kalabalık geldiklerinde. Ah, satıcımız da var. Aramızda davetsiz bir kadın misafirimiz var. Ada'dan bahsediyor ya. Ve bu kadın Sarah ile bağlantılı olabilir. Evet. Sarah'a enjekte edilen yumurtayı çıkaranın o olduğunu düşünüyorum. Ve Amerikan ajanından önce örneği ele geçirebilir. Amacının örneği ele geçirmek olduğu çok belli. Sarah ile hala temas halinde olması yüksek bir olasılık gibi görünüyor. Yeniden temas kurmadan önce onu yakalayın. Kadının başkası adına çalıştığına dair hislerim var. Wesker! Arkasında kimlerin olduğunu öğrenmek için onu sorgulamalıyız. Bu yüzden kadını canlı ele geçirin. Canlı ele geçiremezsiniz ki abi bunu. Onu yakaladıktan sonra bu kadın sorduğumuz tüm sorulara cevap verecek ve Sarah ile ilgili tüm endişelerimiz ortadan kalkacaktır. Örneği de geri aldıktan sonra eğer gerekli görürsek onları ortadan kaldıracağız. Ah. Siz hiçbir şey yapamazsınız lan buna.
Abi hemen bir combine yapalım. Şöyle combine.
Welcome.
Neyin var göster.
Got some rare things on sale. What are you selling? Is that all? <laughs> Thank you. Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying?
Yükselt. Red dokuz. Atış hızı, kapasite. Pompalıyı aslında yükseltsek
Is that all, stranger? <laughs> Thank you.
çok güzel olur da.
Is that all? <laughs> Thank you.
T M P. Ah, on dört bin istiyormuş da.
Come back any time.
Neyse. Devam edelim abi yolumuza. Mermi. Şuradan hemen bir kayıt daha almak istiyorum. Selamünaleyküm. Oo. Abi atmosfer çok iyi değil mi ya? En sevdiğim Resident Evil yani oyunu bence bu. Benim için bu. Village bundan sonra gelir yani benim için gerçekten bak. Şu müzikleri, şu atmosfere baksana ya. Şimdi şöyle biraz da bura kilitli. Buradan çıkış yok. Uuu. Ya ne yaptın? Mıçtık. Hıt! Allah kahretmesin.
Abicim görmüyorsun sen. Senin Allah. Allah senin belanı versin. Hey! Bunu da alayım da. Bir tane flash atalım ya. El bombasıymış lan. Öl lan! Şerefsizlere bak. Açın kapıyı. Kapı zaten açıkmış lan. Var mı başka lootunuz ya? Benim bütün abi sağlık kitlerimi yediniz ya. Allah kahretmesin. Vallahi bütün sağlık kitlerimi yediniz. Bundan sonra alayınıza ölüm. Yaşasın Seferoğulları abi. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Yumurta ver bana. Abisi yine dışarıda çok kötü şeyler var ya. Niye? Bıçakla niye vurmuyorsak bizde de var ya.
Oğlum bura... Bak şu kapı çok... Oğlum buradan geldim ben zaten ya. Döndüm dolaştım, nasıl buraya geldim? Bir dakika. Evet. Tamam. Doğru yoldayız. Bir dakika. Selamünaleyküm. Doğru yolda mıyız? Doğru yoldayız. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Güzel. Ne kadar karman çorman bir kale ya. Hain mi var yine burada lan? Buradan bir kayıt daha almak istiyorum abi. Şş. Şuradan alayım şöyle. İyi, güzel gösteriyorsun. Başka yol nereden bulacağım ben sana ya? Abisi. Aa, başka yol buldum galiba. Hiç alakası yok ki. Burası değil. Burası değil. Burası olmaz. Görünmeyen mahluklar var burada. Şimdi şöyle bir bakalım buranın, buranın nereyle bir bağlantısı var? Geldiğimiz yerle bağlantısı var.
Çok yanlış. Çok yanlış yerlerden geldik gene. Diğer taraftan gidecektik ya. Hata ettik başkanım. Çok pardon. Çok özür diliyorum ya. Kafam gitti. Uzun zamandır oynamıyordum ya. Neredeyiz? Şöyle bir daha bakalım. Ben buradan tekrardan bir kayıt alayım da. Şuradan şöyle. Çünkü boşu boşuna oraya gitmiş olmayalım bari. No, ölürüz ölürüz. Bir şey olur abi, dünya hali ya. Şimdi bir daha bakıyorum. Sağdan çıkarız. Değil mi? Hı? Hayır. Kapı yok zaten. Neredeyim? Çok güzel. Pek yer yok. Buradan geldik. O buradan gelmedik lan. İçeride bir kapı var ya. Evet, içeride kapı var. Aa, bomba var. Buradayım, burada.
Çekilin arkadan lan. Hay! Ya Allah sizi kahretmesin ya. Abi niye zor modda açtın? Senin senin etin ne butun ne Hüseyin? Niye zor modda oynuyorsun sen? Bak hala buradalar. Daha eşliği bulacağız da bilmem ne yapacağız da ey yavrum ey. Bir dakika. Lan ne yapıyorsun sen oklan orada?
Alayım. Alayım da nereye koyacağım ben bunu? <laughs> Artık bıktım usandım ya. Bunu nasıl çevirecektim ben? Olmuyor. Abi bunu nasıl çeviriyordum ya? Evet. Abi videolar allak bullak oldu ya. Düz gideceğiz. Düz gideceğiz. Hah. Evet. Abi burada bir bölüm sonu yapmak istiyorum ya. Ya selamünaleyküm.
Got some rare things on sale.
Şunu,
What are you buying?
şuna da bir bakayım da.
Not enough cash, stranger.
yetmiş üç bin. Abi bunu almam lazım ya.
What are you selling?
Yani bunu cidden almam gerekiyor, yoksa hiçbir şeye yerim kalmayacak.
Is that all? <laughs> Is that all? <laughs> Thank you. Ah. <laughs> Thank you. What are you buying?
kırk dokuz bin.
Neyse, buradan kaydımızı yapalım. Abi burada bitiriyorum bölümü. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımız spamda, tekrardan söylüyorum. Ee, spamdan çıkartmaya uğraşıyorum, çalışıyorum ama e, başaramadım şu bir haftadır. Bu yüzden ne yapıyoruz abi? Abone oluyoruz, bol bol like atıyoruz ve yorum yapıyoruz. Başka hiçbir şeye gerek yok. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum şimdiden. Kendinize çok çok iyi bakın.